Mel Gibson'ın Apocalypto filmi, vahşi doğanın içinde hayatta kalma mücadelesi veren bir adamın öyküsüne odaklanırken aynı zamanda medeniyetin çöküşünü ve insana dair karanlık yönleri gözler önüne seriyor. 2006 yapımı bu film, görsel olarak etkileyici olduğu kadar hikayesiyle de düşündürücü bir yapım olarak öne çıkıyor. Film, Maya uygarlığının son dönemlerinde bir köyden kaçan bir adam olan Jaguar Paw'ın, Rudy Youngblood'un hikayesini anlatıyor. Filmin başlangıcında Jaguar Paw'ın halkı kendi köylerinden kaçırılarak daha büyük bir medeniyetin kurbanı olmak üzere bir yere götürülür. Bu süreçte ölüm ve vahşet oldukça belirgin bir şekilde işleniyor. Jaguar Paw'ın hayatta kalma mücadelesi sadece bireysel bir öykü değil, aynı zamanda daha büyük bir medeniyetin çöküşünün sembolüdür. Gibson, diyalogların neredeyse hiç olmadığı, büyük ölçüde görsel anlatım tekniklerine dayanan bir yapım ortaya koymuş. Bu filmdeki dilin, insanlık ve kültürlerin evrensel mesajını iletmede ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Maya dilindeki diyaloglar, izleyiciye yabancı bir dünya sunarak o dönemin kültürünü ve yaşantısını bizzat deneyimleme şansı tanıyor. Apocalypto, sinematografik açıdan büyüleyici bir film. Hem geniş doğa manzaralarını hem de dar mekanları öyle ustalıkla kullanıyor ki, her bir sahne izleyiciye adeta bir tablo izliyormuş hissi veriyor. Bu görsel estetik, filme hem vahşi doğanın hem de medeniyetin çöküşünün atmosferini başarılı bir şekilde yansıtma gücü katıyor. Ayrıca aksiyon sahneleri gerilimi yüksek tutarak izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Apocalypto, insanlık tarihindeki en karanlık yönlerden birine, insanın hayatta kalmak uğruna neleri göze alabileceğine dair sert bir bakış açısı sunuyor. Jaguar Paw'ın mücadeleci ruhu onun hayatta kalmak için yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal anlamda da bir dayanıklılığa sahip olduğunu gösteriyor. Ancak filmdeki kötü karakterler, güç ve zenginlik için her türlü insanlık dışı yolu benimseyen liderler, izleyiciye insanoğlunun medeniyetin yozlaşmışlıkları altında nasıl vahşi bir hale gelebileceğini gösteriyor. Maya uygarlığının büyüme ve güçlenme isteği sonlarına doğru kanlı ve acımasız ritüellere dönüşüyor. Filmdeki hayatta kalma mücadelesi, karakter derinlikleri ve medeniyetin çöküşüne dair sorgulamalar, Apocalypto'yu tarihe ve insana dair etkileyici bir başyapıt haline getiriyor.